Ankara alayın önü geçmişsin, doğru mu kız?
Geçirmez olsalardı keşke.
Aa niye öyle diyorsun kız? Koş koş giden sen değil miydin?
Ardından okuduk üfledik hep.
Gitmez olaydım. Bir daha da gidecek değilim.
Neden?
Nedense ondan işte. Karışmak siz.
Tersli üstünde bunun gene.
Herkes seninle övünüyor kız.
Neyimle öyle olmuş benim? Ne yapmışım ki ben?
Öyle deme, hangi seni yaptığını yaptık.
Keşke o muharebeye gitmeseydim de. Köyün satıbacısı, erkek satıbacısı olmasaydım.
Senin bir şey canın sıkılmış anlaşılan gene.
Boş verin hadi siz. Niye geldiniz? Ne bu?
Abisi demişsin ya, gitmeden önce. Bekir Ağa 2 dolar ayırıverdiydi. Biz de onu getiriverdik.
Gevezeliği bırakın da adamın malını geri götürün. Hadi, hadi kalk.
Bunu getirince kadar canımız çıktı bizim. Şimdi geri götürecek. Takam kaldı bizde.
Götürürsünüz, götürürsünüz, götürürsünüz. Hadi güle güle.
Hayrola Pamuk nereye?
Satı bacının evine hoş geldin demeye gidiyoruz.
Hadi uğurlar olsun.
Siz de uğurlar olsun. Selamun aleyküm Satı bacı.
Aleykümselam.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Yoğurt getirdim size.
Sana kim yoğurdu istedi ki?
Mahmut Ağa istemiş. Parasını da ha bizim kıza vermiş. Bundan sonra her gün yoğurt istiyormuşsunuz öyle mi?
<laughs> Üstüme iyilik sağlık. Her gün bu kadar yoğurdu ne edeceğimiş?
İlahi Satı bacı. Yoğurt ne edilir ki? Yenir elbet.
Bana ne? Parasını adam veriyor. Sen de kazancın yolunu bulmuşsun Pamuk kadın. Yoğurtçu Pamuk diyecekler yoğurt sana.
Ne edeceksin Satı bacı? Ben mi dul kadınım? Ekmek param gelsin de nereden gelirse gelsin.
Satı bacı.
Ne var kız?
Ne ettin gettin o şehirde? Acık anlatsana.
Niye soruyorsun?
Çok merak ettim de alayın en önüne geçirmişler seni ha?
Bunu mu merak ettin?
Bu da mı omzundaydı?
Tüfeğin ne işi var kız resmiye geçti. Muharebeye mi gidiyorsun?
Sana öyle imreniyorum ki. Muharebe kadar adam varsa öldürmüşsün öyle mi?
Adam değil kızım, düşman. Dikkat et ne olur ha. Aman dikkat et.
Kullanmasını biliyorum ben.
Bu yaşta öyle mi? Kim öğretti bunu sana?
Babam ölmeden önce gösterdiydi.
Baban mert adamdı. Ona çektiysen iyi bir kız olursun.
Satı bacı, anlatsan biraz siz geçerken neler ettiler.
Ne edecekler kızım? Alkışladılar. Kim ağladı, kim eski günleri yaşadı.
Yeter kız, ne ayrı soru sorup duruyorsun?
Bırak Pamuk kadın, soğusun kız. Maşallah. Pek de çabuk eselmiş. Güzel de olacak.
Ne de olsa anasının kızı. Acık da olsa anasına benzeyecek tabi.
Hı. Sana benzemesin de. Kime benzerse benzesin.
Ne dedin Satı bacı?
Hiç. Armut dibine düşer dedim.
İşte bunu pek iyi söyledin. Hadi kızım, al şu yoğurt bakracını, biz de gidelim gari yavaş yavaş. Hadi gaz sağcağına Satı bacı.
Hadi güle güle, güle güle.
Lan Çakır. Bak lan birileri geliyor lan.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam. Hoş geldin ha.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Siz buralı mısınız?
Ha.
Satı Çullu adında birisiyle görüşmek istiyorduk.
He, bu da. Ama siz kimsiniz?
Biz vilayetten geliyoruz, gazeteciyiz. Onunla Kurtuluş Savaşı hakkında röportaj yapacaktık.
Ha. Ama Satı bacı herkesten konuşmaz ya.
He ya.
Biz ilk önce gidelim haber verelim. İyi mi? Siz burada bekleyin. Bekleyin, biz haber verip gelelim.
Verelim verelim.
Tamam, bekliyoruz.
Hadi Çakır. Bunlar vilayetten geliyorlarmış ya.
Satı bacı da gazeteye çıkacak desin ya.
Ya bu Satı Bacı bizi kabul edecek mi ki? Sen ne dersin?
İnşallah kabul eder.
Satı bacı. Satı bacı, o Satı bacı burada mısın?
Ne var lan Cinali?
Ha Satı bacı burada mısın?
Görüyorsun ki buradayım.
Giy üniformanın üstüne giy çabuk. Giy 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 çabuk çabuk.
Niye? Ne oluyor? Muharebe mi çıkıyorsa?
Yok canım ne muharebesi ya. Gazeteciler gelmiş gazeteciler. Ta vilayetten. Senden rapor yapacaklarmış rapor.
Ne raporu lan Cinali?
Rapor değil Satı bacı, rapor değil. Cahil Cinali söylemedi. Röportaj yapacaklarmış ya, biliyor musun röportaj?
Ne demekmiş o?
Ya onlarla konuşacakmışsın. Onlar da gazetelerine yazacaklarmış. Muharebede neler yaptıklarını anlatacakmışsın onlara.
Sonra da gazeteye yazacaklarmış.
Ha fotoğrafını çekeceklermiş.
Gidin söyleyin onlara. Konuşacak hiçbir şeyim yok benim. Zahmet edip de buraya kadar da gelmesinler.
Peki ama neden istemiyor demezler mi?
Demez lan bacı ya.
Kocası hoşlanmıyor öyle şeylerden dersiniz. İstemiyormuş dersiniz.
Saçma. Mahmut Ağa istemez zaten böyle şeyleri. Söylemen gerek yok. Onun duygun muygun var zaten.
Duygu dediğin senin nedir ki? Duygu dediğin karın doyuruyor mu senin? Aha madalya işte. Bir taban ekmeğe muhtaç devletin maaşını bekliyorum ben. Yazsalar ne değişir ki? Kimseye bir şey diyecek halim yok artık. Dilenci gibi istedikten sonra neye yarar bu? Ankara'da koskoca devlet büyüklerine halimizi arz ettik. Onlar yapamıyorsa bu işi, İki gazetecinin yazmasıyla mı olacak? Hadi gidin çocuklar hadi. Söyleyin onlara. Satı kadın hiç kimseyle görüşmek istemiyor deyin. İsterlerse bunları da yazsınlar. Umurumda değil artık. Evimin kadınıyım ben artık, anlıyor musunuz? Evimin kadınıyım ben. Daha ne durursunuz be? Buraya gelmelerimi bekliyorsunuz? Gidin artık. Gidin. Gidin diyorum size. Daha burada mısınız lan? Daha ne?
Kaç lan Çakır. Kaç kaç dellendi gene bu saatte. Kaç lan. Geldi kaç.
Biz de herhalde görüşürüz.
Ha biz gittik söyledik. Ama delleniverdi ya. Sizden konuşmayı bir türlü kabul etmiyor ya. Vallahi dellendi.
Rapor yazacaklarmış. Onlar gazeteleri satmak derdinde. Köyler yaşa var ol diye bağırmanın, şenlik yapmanın derdinde. Ya ben? Ben ne olacağım? Beni düşünen bile yok. Başımda umursamaz bir koca. Yaşayabileceğim bu ev. Evim barkım da alıyor neredeyse. Yuvam sarsılıyor. Bu yaştan sonra nereye gider? Kime sığınırım ben? Söyleyiverin bakayım. Halim ne olur bundan sonra benim? Ne olur? <laughs>